Abi yaşıyorum.
Bayıldım ya.
Kanka canını bas, canını bas ondan sonra. Oğlum bir tane bomba atsalar yok olacağız lan. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar ranktayız. Avrupa sıralamasındayız. İlk yüze giriş yaptık. Güzel de bugün bir maçımız oldu. Sizlere ulaştırmak istedim. Fakat fazla kill yok. Sebebi de arkadaşlar ilk atladığımız yerde erken ölünce bu sefer tekrardan uyandırabilme hakkınız kalmıyor. Çünkü o kart sizi 15 dakika neredeyse 15 dakikaya kadar böyle meşgul ediyor. Ve ölseniz tekrar uyanabiliyorsunuz ama ilk indiğiniz yerde ölürseniz birazcık temkinli davranmanız lazım ki oyun sonunu görebilin ve oyun sonunda puan alabilin. Çünkü win almadığınız sürece sıralamada siz puan alamazsınız ve ilerleyemezsiniz. Hızlı bir ilerleme kat edemezsiniz. O yüzden biz de biraz da temkinli, dikkatli oynadık ve çok da güzel bir maç oldu. Fazla kill olmasa da güzel bir maç, eğleneceğinizi düşündüm. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım iyi seyirler. Aa ne oluyor kanka?
Sabahtan beri aha.
Bunlar da bizim gibi dağınık sanki bir şeyler mi?
Ay oraya adam indi ya.
Bak bak senin yer gidiyor mu?
Marked a location.
Keşke inseydim.
Lan arbelet mi ya?
Ulan 2 saniye geç kalalım ya.
Gerçekten mi ya? Ya arbelet çıktı. Oha oha. Abi nereye atlıyorsunuz ya? Hadi yakala onu, yakala.
Aa tarlada adam var.
Aynen.
Ersin abi neredesin abi? Gel gel vursun abi orada.
Neyse kanka.
Gel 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 gel. Gel gel abi gel vurursun al.
Bana silah lazım. Bunun olmaz. Heh.
Al şunu da vurursun abi.
Lan lan. Oha. Arkamda dursana, arkamda.
Bak abi.
Aynen aynen. Bu da güzel bir fikir olabilir. Kaçar.
Abi gidiyorum.
Ay ben öldüm Memo.
Ya yapma ya.
Adam scope mu buldu? Bu ne ya?
Oha.
Ya ayakkabı bulalım.
Kanka.
Heh.
Bizon 6x efsane gidiyor.
O zaman beni vuranı vursaydın da izleseydik ya.
Adam
Ah be.
vurdum. Ama sen ölmüştün o an. Bizon'u senden aldım zaten 6x'li Bizon'u.
Bak, kesin kesin çok vurdun.
Zaten kullanamadım ki.
Bize sağlık.
Bana verirken öldüm. Bulucu yok.
Ersin chat sub modda mı senin?
Yo.
Abi
Hayır.
Ya.
önünde kaya var abi.
Hayır.
Oo.
Ben de chat'e bakıyordum senin yüzünden ya.
Değilmiş. Neyse bir şey demeyeceğim. Arkadaşlar. Helal olsun.
Ersin abi telefonla takılıyor şu an.
Türkçe mi bu?
Chat'e bakıyorum ya.
Oho.
Chat'e bakıyorum.
Abi. Çıkalım mı ya?
Ya ne demek istiyorsun ya? İzleyicilerimin yorumlarını okumayayım mı ben? Aktarmayayım mı burada canlı yayında? Bunu mu demek istedin?
Böyle bir şey yok ya.
Nasıl geçeceğiz ya? Saçmalığa bak.
Oo. Ben de kastı ama umarım siz de kasmamıştır.
Aa, buradan yukarıdan topla vuralım. Karşıya bir geçsin.
Öyle bir şey mi var?
Aynen.
Hadi yapalım o zaman.
Hani
Gidebilirse.
Harbiden gider bu arada aynen.
Umut'u vuralım.
Gider mi?
Umut orada adam var mı diye bakar. Gider abi, niye gitmez?
Abi bir de köprünün üstüne atsanız adamı.
Umut geç lan.
Umut. Umut şuraya bir gel kardeşim.
La Umut o kadar değil.
Abi benim topum yok.
Sana sağlam bir vuralım.
Atmanız lazım.
Al.
Aa bende de top yok.
Ol bakayım. Ersin bir tane yapıştır kanka.
Kim vuruyor?
Köprünün üstü daha mantıklı değil mi?
Güzel vursun. Tıkla tıkla bir daha tıkla bir daha tıkla.
Ha tamam tamam.
Niye kasıyor böyle?
Vuruyorum he.
Uçur bakayım.
Hazır mısın?
Oraya şu tarafa at ya. Şuraya mı atacaksın?
This way to the play zone.
Yok lan yok, köprüye atacağım.
Tamam okey abi.
Al bismillah.
Aa, Ufuk. <laughs> Helal olsun yani.
Bu ne lan? Oo.
O peki.
Havadan vurdum, ne yapayım? Daha ne istiyor abi?
Tamam suya çarptı bir kez.
Umut inşallah boştur he.
Ne olacak şimdi?
Ölürsem anlarız.
Ölme Ufuk.
Ayakkabıyı kullan. Hadi gidelim.
Abi ayakkabım yok.
Ayakkabıyı kullan.
Bir dakika abi, bir saniye.
Ayakkabısı yok abi çocuğun ya.
Yok mu? Yazıklar olsun. Sniper lazım. Sniper böyle olmaz.
Oo ölüyor abi. Önümüzde bir an çıkacak şimdi.
Yok abi.
Hatta şuradan geliyorlardır ya diğer köprüden.
Devam ki.
Araç fikti mi? Oo alana bak ya. Yeter. Yeter, dayanacak gücümüz kalmadı.
Kanka.
Abi almadık mı şu karşıya?
Bence
Watch out!
Şurayı almadık mı?
Marked a location.
Orası boş gibi zaten ha.
ya ne kadar mantıklı ki ya.
Yok.
Gerçi girilir.
Oyunu kurarız burada.
Girilir de beyler dışarı çıkmayın var ya, bayıltır tekte
Ya bir ara sağ...
Aynen.
çekerler, haberiniz olsun.
Evet evet.
Tepe alanda zaten abi.
Watch out!
Aa bu beyler. Aa araç attı.
Araba geldi, araba arkamızda. Durdu o.
Geçin içeri. Lan ben geçemedim. Geç. Gel girin içeri içeri. Neyse burada dursun ya. Belki patlatmazlar. İnsafa gelirler. Aa drop'u gördün mü?
Ne yapıyor burada?
Ne o?
Marked a location.
Onunla.
Sen neredesin?
Marked a location.
Belki şu an.
Allah.
Ben niye görmedim onu? Aa gördüm.
Adam bana var ya Ankara Messi yaptı.
En garantisi. Söylesem bayıltırdım da yerini. Şu tepede olacağım ve sınırsız AVM mermisi.
Arkamızdakini az mı yedik?
Yo sen canını bastın mı?
Evet. Fulleniyor. Bandajım yok.
Bakalım kaç saniyede burayı dönüyor arkadaşlar.
Neredeyse tam tur yetiyor ya.
Bu arada kanka sen buraya yat. Sen buraya yat. İçeri giren olursa biz buraya çekelim vur.
Tabii tabii. 7 saniye sürüyor.
Bura görünmüyor ya.
Buz var mı bir tane? Umut?
Burada.
I got supplies.
Arkadan gelir ya.
Bunlar orada nasıl yaşıyor? Böyle bir şeyin
Abi
Kaç kilim var kanka?
imkanı yok. 2.
Alan önümüz.
Çok kötü.
Ama bir sonraki alan
Çok kötü. Çok kötü. Bakayım.
oynarız bir şekilde.
Oynarız ya. Bir öne verir.
Bizim aracı güzel bir saklamamız lazım kanka. Ben aracı alayım.
Kanki iyi iyi iyi.
Tamam mı? Sen hiç...
Bırak bırak. Dokunma dokunma. Dokunma.
Burası alan mı?
Dokunma onu.
Uvaz geldi ya.
Aa.
Uvaz aracı görmüyor mu? Görüyor bizim. Yani dikkat edin bak. Daha oralar kapanmadı.
Alacak buraya koyacak.
Marked a location.
Memo nereye götüreceksin?
Aha adam var.
Help!
Beyler.
baygın.
Cover'ım, cover'ım, cover'ım.
Baygın o. Bir saniye. Ufuk dursana.
Beni kimse görmüyor.
Ah Memo, ah Memo. İlla patlatacaksın o aracı değil mi?
Ya aracı al.
Ersin o da bomba atıyor Ufuk.
Help!
Solda solda.
Gitti bombaya.
Al beni.
Biri daha gitti bombaya ama.
Kaldır, kaldır.
Thank you.
Sola geçti o da.
Bomba geliyor dikkat.
Kaldırdı ikisini ya.
İkisini mi kaldırdı?
İkisini kaldırdı.
Abi şu sağ önümüzü alırlarsa bak ölürüz.
O kapı var ya full baygın verme yeri ha. Ufuk bir kişi dursun.
Ben bakıyorum. En arkadan da geliyor.
Kanka bunlar araç mı çalıştırdı, ne yaptı öyle?
Topla geri gidiyorlar ha. Abi geri gidiyorlar.
Evet evet.
Arabaya binecekler. Araçlarına binip gidecekler abi.
Bu araç ne yapıyor? Topla
Abi bunlar
Abi
aşağı yoldan gidebilirler zaten bunda bunlar.
önümüzü almasınlar Ersin abi.
Burada sis var.
I got supplies.
Şurayı alırlarsa burada oynamak isterlerse sıkıntı.
Watch out!
Kanka bizden birisi
oraya. Ben mi gideyim oraya? Gideyim mi?
Bus var mı?
araçla ama araçla geç.
Ben gidebilirim.
Araçla geç.
Araçla Umut. Umut git araya Umut.
Ben mi?
Ben bus lazım. Araba geliyor.
Önden git oraya al.
Abi bu saatte sana.
Hızlı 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 hızlı.
Bırak bırak bırak.
Çabuk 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 çabuk.
Solda geldi. Solda geldi. Dikkat et.
Bas.
Abi smoke atmışlar buraya abi. Dolu herhalde.
Ufuk ben attım, ben attım lan git ha.
Abi.
Lan adamlar solumuzda.
Umut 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 o.
Help! Help!
Abi yaşıyorum.
Umut şey Ufuk Ufuk Ufuk
Ersin abi.
Burası bombalanacak.
yanıyor.
Geleceğim geleceğim kanka.
Abi canım yok, canım yok Ersin abi.
Helal sana süpersin.
Bekle. Aa.
Bomban varsa versene kanka.
Al kanka.
Tamam.
Abi ben tek gidiyorum sanıyorum ya.
Thank you.
Ersin yanına geçelim.
Ya saçmalık. O alana bak. Bir daha verdi.
Abi arkan vurmasın seni. Sol tepen.
Kanki o aracı oradan almamız lazım.
Arkanda adam var abi, dikkat et. Bu üst boş mu? Üst.
Boş gibi.
Sağ çukura dikkat et abi. Sağındaki çukur. Şurası.
Enemies ahead.
Bunlar orada araç alacağımızı zannediyorlar da.
Kimse yok da.
Abi onları baydılar bu arada.
Almamız da lazım aslında.
Evet almamız lazım.
Şu önümüzdeki ev kanka alan. Aha burası boş, burası boş.
Marked a location.
Ben hemen alıp geliyorum, bekle.
Neresi boş?
Önümüzdeki ev boş.
Ay çok iyi olur ha gidersek.
Bak çıkacak çıkacak bunlar.
Ersin abi öndeki tepede abi.
Abi bu Toros.
Bak bak önünde aynen koşuyor abi. Ersin abi koşuyor aynen.
Karşı tepeyi bıraktım. Yok yok, karşı bir tepeyi bırakıyorum.
Nasıl gidiyor?
Kanka araç dumanlı
Ay baydılar onları.
Memo bitti.
Helal.
Bitti bitti bitti. Vurdum hepsini.
Helal abi.
3 kill temiz. Memo aracı ne yaptın? Memo. Ufuk.
Araç dumanlı burada. Burada burada
Yanındayım.
Ha burada mı?
burada burada.
Sis lazım o zaman.
Attım abi oraya önünüze.
Kanki.
Nereye atayım başka? Nereye atayım? Atarım abi.
Önümüz hemen önümüz ya. Buradan çünkü aşağıya çok hızlı inmem lazım. Gel Ufuk gel. Ufuk gel. Memo gel.
Bir, bin. Hadi bana vurdu abi, düşeceğim.
Kim buraya kanka, tamam.
Tamam çok güzel geldik. Gel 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 gel. Mis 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 mis. Hadi bakalım.
Ama çıksana kanka buradan.
Bombalar gelecek. Gel sağ Ufuk. Oraya bomba gelecek.
İçeri girdim.
Kanka sisin var mı sola? Oo kanka lootlara bak. Bir sis atsak şu lootları alırız ha. Adamları bilerek burada vurdum. Lootları buraya gelsin diye. Ah be sizin lootlar. O ses ne?
Araç.
O baygın.
Süpersin.
Kanka 2 2. 2 kişi kaldı. O direkt ölmedi değil mi? Direkt ölmedi değil mi kanka?
Yok yok bayıldı abi. Sağ bayıldı. Lootlar nerede?
Aa pardon lan ben leşe bakıyorum ya.
Alabilir miyim?
Lootlar burada, evet alabiliyorsun.
Ay sis yok ki.
Sis var artık var. Atıyorum. Bekle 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 bekle.
Bakıyor bize soldan abi.
Onlar alan dışı 13 saniye gelmek zorundalar.
Kafa atacak. Lan ne oluyor? Adam yanımıza geldi.
Onlar öldü. 3.
Ay Ersin abi.
Vallahi gitti. Yapacak bir şey yok.
MG var bende istersen.
MG'yi alın alın. İçeri giriş için lazım olabilir. Bir sonraki alan onlara verir büyük ihtimal. Kanka. Bombaları çekin.
Groza da var ha ne var?
Nerede? Ah. Alanı verdi. Başlasın parti. <laughs> Kanka siz kaç tane?
Kanka siz 4 tane var.
Abi bekle abi, acele etme.
Abi solda gördün. Evin en solunda.
Aynen.
Koşun abi, ben bakacağım. Sağdakine bakacağım.
Tam çatıda.
Bomba at oraya.
Lan nasıl patlamıyor? Ha oraya gitti bir tane de molotof.
Kanka.
Kanka koşuyorum Ankara misliyle.
Bekle bekle bekle. Bekle bomba attım. Şu bir dağılsın oradan ya.
Bu arada.
Aynen.
Duvarda adam var önümüzde. Sol duvara atsaydın abi.
Yapma be. Burada alandayım ama. Siz mi gitseniz ya kanka? Ben burada alandayım ha.
Tamam ben oynuyorum. Oynayayım mı?
Siz...
Ay.
Kanka canını bas, canını bas ondan sonra.
Bayıldı ya.
Basıyorum basıyorum.
Bomba var mı?
Çatıyı bayarsan alırsın.
Kanka nerede? Aa, alan ortamızda kalacak mı? Şu sağdaki araç var ya kanka. Orada birisi duramaz değil mi?
Canı yok adamın.
Hadi lan.
Çatıyı baysana abi.
Yapma be.
Oh my god.
Aha. Boşa gitti hepsi Allah. Oğlum bir tane bomba atsalar yok olacağız lan.
Yok herhalde bombası.
İnşallah.
Molotov çekmem lazım.
Boşa fake vereyim mi? Bayabilecek misiniz?
Aa, futbol topu lan o da yok.
Bunda AVM var ya. Top var da abi bayarlar işte çatı var ya.
<laughs> Hadi bakayım. Şu uç var ya, uçta birisi var ha kanka.
Biliyorum biliyorum.
Oğlum çok kötü yerimiz.
Ani bir pikle bayabilirim anca.
Ya adamlar çok güzel çatı var ya çatı. Ah be. Ah be o çatı. Ulan bombalar boşa gitti ya. Beyler şu sağda birisi önde biri de çatıda diye biliyorum.
Direkt
Başka bilgim yok.
Evet evet öyle öyle abi.
Şu var ya. Oğlum inşallah bombanız yoktur lan.
abi bomba.
<laughs>
Bomba olsa 50 kere atarlardı.
Ha? Bir daha yapsana. O tavayı geri göndereyim mi ona? Belki geri atar.
Canı az ya.
Yavaş yavaş.
O tavayı geri gönder.
Help!
Ay. Alsana benim. Süper.
Bekle abi. Ya.
<laughs> Demek ki bunu bekliyorlarmış.
Thank you.
Kanki.
Bak çatıya bakabilecek var mı?
Ersin bunları planlı.
Şu öndekine top atayım.
Yok öyle sıkıntı olur.
Çatıya bakarım. Çatıya bakarım da ama evet.
Bekle abi.
Baygın.
Süpersin. Bas şimdi.
Ha.
Bas bas.
Ha döndün mü lan?
<laughs>
Zaten.
<laughs> Ay çok iyiydi.
Öldüler.
Bir eksikten çevirdik ya. 13. Normal yani, yapacak bir şey yok. İlk indiğim yerde öldüm arkadaşlar. O yüzden sonuç bu.
Aynen.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.